Türkiye Gazeteciler Konfederasyonu mesleğin ve sektörün sorunlarını masaya yatırmak için Konya'da bir araya geldi. Konya Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Sefa Özdemir toplantıda yaptığı konuşmada buluşmanın Konya'da gerçekleşmesinden memnuniyet duyduklarını söyledi. Konfederasyon Genel Başkanı Nuri Kolaylı ise yaptığı konuşmada sektörün yaşadığı ve meslekte yaşanan sorunlara değindi.
Burada mesleğimizin e, sorunları ve dayanışma için e, bir arada bulunuyoruz. Mesleğimizin sorunları e, çok fazla sorunu var. Sizinle yaptığımız görüşmede de siz de dile getirmiştiniz. E, öncelikli olarak e, bizim e, acil olarak bir meslek yasamıza ihtiyacımız var. E, yoldan geçen herhangi biri e, hiçbir eğitim olmadan e, eline bir cep telefonu verilerek e, gönderildiğinde e, ben gazeteciyim diyebiliyor, gazeteci kimliği kazanabiliyor. Umarım bundan, bugün de bunun e, ayrıntılarını tartışacağız. Umarım bu kıvılcım e, büyür ve e, sonuca ulaşırız.
Son olarak kürsüye gelen Vali Vahdettin Özkan ise Konya'nın ticari durumu ve kültür hayatı hakkında bilgi verdi, basının önemine vurgu yaptı.
Bilgi edinme hakkı çok önemli bir anayasal ve temel özgürlüklerden. Bunun temsilcileri olarak özellikle iletişimle ilgili, basınla ilgili alanlarda sizlerin bu noktadaki misyonunuz gerçekten aynı zamanda kamu özgürlüklerinin bir güvencesi ola gelmiştir.